Gizli çiçek bahçesi hemen ileride. Sakın orayı kimseyle paylaşmayın. Hocam ben orayı geçen bölüm yanlışlıkla keşfetmiştim zaten. Buradan bir yere gidilmiyor. Ya gidiliyor. Ha, ben yanlış bir şey yaptım galiba. Ya yapmamışımdır. <laughs> Kaşif Mario 8 bit çok tatlı olmuş. Evet bence de. Seni şarap çanağı burası demek. Şurada tank da var. Tamam alırım. Gerçi oradan çıksam da buraya geliyormuş zaten de neyse. Ne oluyor? <laughs> Adam kendini ateş etti ya. Aynen öyle. Daha oraya çok var. Bir tane sana. Bir tane sana. Bir tane sana. Şuraya da bir tane koydum mu tamam. Çarkına tükürdüm. Evet. Şimdi orası açılacak. Aynen öyle. Gizli çiçek bahçesini koru. Haydi biz geliyoruz. Sağa sola bakamıyorum. Evet, tüm çiçekleri alıyor. Tam ortasına gidersem beni bir koysam şöyle olmadı. Çiçek olmadığım için beni şey yapmıyor. Ya seni var ya toplasa ne güzel olur. Hocam kamerayı ben çeviremiyorum. Şu şekilde yaparım. Tam ortasına gelirim. Aynen öyle. Makineyi bozdum. Haha. Şimdi mücadele zamanı. Çiçekler, çiçekler, çiçeklerde tüm çiçekler bulunmalı. Benimle karşılaşma. Sadece böyle duracaksan benim için kolay. Aynen öyle. Alright. Abo.
Oo! Bunun için biraz daha hızlı olman lazım. Mesela bunun gibi, evet. Hareket ettiriyor, şuna bak ya. Şu makineyle bir Mario olarak değil de bir bitki olarak kapıştığım için kendimi biraz garip hissediyorum. Evet, ateş olarak. Ve kırıl artık. Yani bence de. Sadece topu topu 3 tane Toad? Selam Mario. Hint Toad mı? Prenses Şeftali'ye güç ayı konumlarının bir araştırmasını yardım etmek için buradayım. Güç aylarını bulmakta sorun yaşıyorsan 50 jeton karşılığında sana yardım edebilirim. Alırım tabii yani, niye olmasın. Eksiye bas ve artık yerlerine bak, tamam. Tamam. Bunlar temizlik robotu mu oldu şimdi? Ha yok, amiibo şeymiş, tamam. Az önce de şimdiye geldi kardeşim. Hatta bir sonraki bölümün bile aylarını toplamış olabilirim. Evet, Göl Krallığı Bowser orada olabilir. Evet, Göl Krallığı'na gidelim. Geçen bölüm gideceğim. Yani biz önceki dünyada gideceğim demiştim bundan sonra. Değerli Suare buketleri çalındı. O Bowser'ın her istediğini yapmasına izin veremeyiz. Öldürecek biraz zamanımız olduğuna göre bazı yeni becerileri gözden geçirebiliriz falan filan. Spin atma. Etrafınız düşmanlar çevirirken keşke hepsini aynı anda vurabilseydiniz dersiniz ya. Döndürerek atmak için pro denetleyiciyi yana doğru çekin ve şapkanız etrafınıza dönsün. İşte bu kadar. Sonra Göl Krallığı'na bir bakalım. Modalarıyla tanındıkları söyleniyor ve orada Lokali Dress adında ünlü bir gelinlik varmış. Yine mi Broodles?
Ben gidene kadar hepsi aynı <laughs> hareketi yapıyor ya. Tam ruh hastalığı. Aynen Broodle'lar da burada. Aynen 8 tanesine ihtiyacımız var. Ki zaten çok da büyük bir yere benzemiyor burası. Bak sana taş getirdim. <laughs> Aman tanrım, o canavarların yardakçıları davetsizce buraya geldi. Ve krallığımızın en iyi elbiseyi çaldı. Yani lokali dress. Bu bir trajedi. Derdiniz bursa dermanınız... Ne oluyor? Hop hop hop. Suya girince yok mu oluyormuş? Şurada da bir şeyler parlıyor. Ki zaten normal parlamasıymış. Ayrıyeten bir parlama yok. Makinemizin tepesine çıkabiliyor muyuz? Ben onu merak ettim. Gidebiliyormuşuz aha. Ha, daha önceki seçtiğim kıyafetler. Yalnız içi de gayet iyiymiş ha. Şu çayı da içebilsem var ya ne iyi olur. Müzik notası varmış hocam. Herhalde çöl dünyasındayken de alamadığım yıldızlardan bir tanesi bu müzik notalarını alamayıp da şey yaptım, kaçırdım büyük ihtimalle. Şurada gizli bir şey varmış. Burayı açamıyorum. Özür dilerim. Su plazayı arıyorsan giriş tam arkanda. Böyle bir şey, açılış mı var? Bu <laughs> ne? Hocam bu ne? Alırız. Su plazası ha? Evet, dikenlere dikkat etmeliyim ki zaten oksijen sağlayan bir şey var, çok iyi. Su plazaya bak. <laughs> İyi ki bana dikkat et dedi. Oksijen az kaldı. Şuradan gidiliyor. Kalp varmış, al. Yani cidden mi? Gerçi siz yosunsunuz. Her yerden çıkmanız lazım doğal olarak. Ha bak, çift çipe dönüşebilirsem çok iyi olur.
Aynen öyle. Bunun gözünden niye ışık çıkıyor? Y dal B yüzeye çık. Tamam. Buradan çıkarsak bir sandık bizi karşılıyor. Hocam sizi bir dakikalığına serbest bırakıyorum. Su altından nefes alamayacağıma göre sana herhalde ihtiyacım olacak. Aha, 3 boyutlu dünyadan karşılaştığımız şu Yoshimsi dev yaratık. Neyse. Gizli ay buldum. Hem de beleşe. Şurada kasıtlı bir küçülsem. Şurada bir şey var. Orası zaten yüzeye çıkıyor. Bu bizim vatandaş yüzeyde nefes alabiliyor mu? Evet, nefes alamıyorsun. Şu sırtınızdakini de alabilir miyim? Yoldan çekilin lütfen. Gerçi zaten aşağı dalsam bir dünya çift çift var. O yüzden yüzeye bakıp ondan sonra aşağı dalabilirim. Çünkü şimdilik hepsini almışım gibi hissediyorum. Hani en azından gördüklerim kadarıyla. Lan çift çift yok oldu. Bana acil çift çift lazım da zaten her yer çift çift kaynıyor.
Oui,
Allah Allah, kim koymuş acaba? Dur, kırabiliyor muyum bir bakayım. Yemedi. Hocam çok affedersiniz ama hani derdinizi... Evet, market yukarı tarafta, su kıyafetlerini alırsam benim için daha iyi olur falan filan. Bir sonraki katta güzel mağaza vitrinini görmelisiniz. Tamam, şu dilinizden düşme mağaza şeyine bir bakayım. Su nasıl taşmıyor oradan? Biliyorum biliyorum, diğerleri de hep aynı şeyi söylüyor. Nasıl yardım edebilirim? Seyahatçi falan filan. Şu an bu bende sahip. Bir tane şundan alabilirim. Şimdi tek yapmam gereken yüzme kıyafetlerini almak için, ki şart değil ama işte eğlenmek olsun. Siz ne diyorsunuz? Bu vitrinde çok güzel bir Long Lady elbisesi vardı. Lokali değilmiş. Ama bu canavar geldi ve onu bizden çaldı. Krallığımızın en büyük hazinesini çaldı. Eğer bahsettiğiniz kadar güzel değilse hepinizden burnundan emdiğiniz sütü getirteceğim. Göl krallığına kadar seyahat ediyorsan fırsat için giyinmelisin. Hayır, Long Lady kıyafetinize şimdi Prenses Şeftali kostümü gördüm. Kaç damla parası daha işimi görür.
Evet, bence de bayağı derinmiş. Oksijen bitiyor. Buraya çift çift de gelebiliyor muyum ben? Gelirsem çok iyi olur. Havaya ihtiyacım yok yani, suya ihtiyacım var. Mario olarak gelsem %100 ölmüştüm. Toad'ın <laughs> orada ne işi var? Kaptan Toad bir de burada ya. Mario, seninle burada tanışmak ne kadar güzel. Ben Kaptan Toad. Dünyayı dolaşıp güç aylarını arıyorum. Sırt çantamla yüzmek zor. Buraya nasıl geldiğimi bile bilmiyorum. Aa, ama burada bu güç ayını keşfettim. Alabilirsin. Buraya girebiliyor muyum ben? Neyse, ben de buradan girerim. Bunun için miydi? Çünkü burada soru işaretleri yoktu. Ha, oraya gittiydim, hatırladım. Gerek yok. Birkaç tane daha. Etti 9. Hatta 10 diyelim şuna. Hey, fişi fişi. Evet, Bowser'ın takipçileri var. Hey fişi fişi. Fişi fişi burada. Yok oldu. Şuradan bir yerden gidebiliyoruz sanki ama. Evet, asansörü etkinleştir. Asansör de suya. Gerçi elektrikli bir şey beklemek benim hatam. Gumbacıklar burada. Hocam sizi de etkinleştireyim. Yani kendinizi çok belli ettiniz yani. Aynen, ulaşamayacağım bir yere götür, tamam mı? Şurada bir 8 bit borusu var. Oraya nasıl ulaşacağım ben? Şurada bir tane şey var galiba, aparat var. Bir dakika, aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi ben bunu her vurduğumda böyle hafif oynuyorsa eğer. Tamam, gördüm. Şöyle bir batırabileceğimi düşündüm de yemedi.
Olmadı. Platform gitti. Şuraya doğru. Ben şuradaki yaptığımı bir daha denemek istiyorum. Yukarıdakilerini ben alamıyorum. O yüzden ilk önce yukarıdakilerini alıp en sona aşağıdakileri alabilirim. Pekala. Şimdiki hedefimiz şuradan gideriz. Burası zaten bizim geldiğimiz yer. Şuradakilerini alayım. 2 dakika bıraktım sizi. Sizi bir uzağa bırakayım, ondan sonra geleceğim ben. Tam şuraya. Galiba bunlarla işim bitti. Hop. Siz fermuarı da açalım. Çok garip bir şey ya. Buradılar daha bekleyebilir. Daha yukarı çıkılmıyor zaten. Bir şuraya gidemedim sadece, o kadar. Herhalde oranın da şurayla alakası var. Super Mario 64 misali. Hangi bilinmeyene doğru? Hocam burası neresi? Ayrı bir krallığa mı geldim ben? Aynen. Ayrı bir krallığa gelmişim. Şimdi benim tek derdim şuraya gitmek olmalı. Senin konuyla ne alakan var, ben hala onu çözmeye çalışıyorum. Tamam, yeteri kadar param var artık sizin için. Buraya her geldiğinde para geliyor ya. Şimdi değiştireyim. Sevimli olmuş. Şimdi bu bizim yüzmemize etki ediyor mu?
Oksijen bir tık daha fazla imiş gibi geldi bana. Arka planda hafif bir müzik geliyor. Tam şurada bir boşluk var, onu keşfettim. Hocam siz nereye gidiyorsunuz? Su dalgası efekti veriyor. Güzel, hoşmuş. Siz Wozi'leri işlemiyor maalesef. Eyvah. Kesinlikle hasar almamam lazım ve dokunmamam lazım. Değiştir, değiştir, değiştir. Hasar alma, hasar alma. Tamam. Eyvallah. Şurada bir, ha tam onu diyecektim. Ayı vardı diyecektim de. Neyse, gerek yok oraya. Şu Broodles'larla kapışabilirim artık. Gene mavili olan mı geliyor yoksa başka birisi mi? Yok. <laughs> Çok geç. Lady elbiseni zaten aldık. Ve hatta patronun smokinini bile eşleşiyor. Yani hiçbir şekilde geri vermeyeceğiz. Hocam zaten isteyen yoktu. Allah Allah. Neredeyim acaba? Ruh hastası ya. Manyak çiftçinin etrafında testere dişleri var.
Lokledi elbisesi gitti. O zaman bu kalan bölümümüz. Şimdi kim esniyor? Mario mu esniyor yoksa bizim Cappy mi? Biraz bekleyince Cappy'nin şeyleri, gözleri ortaya çıkıyor. Aynen öyle. Hocam bunu da bir sonraki bölümde yapalım istiyorsanız. Bir sonraki bölümde görüşme dileğiyle esen kalın.